Arkalayacağım.
Lan Radiant'a bak, Radiant'a bak.
Aha!
One enemy remaining.
Hop. Hop selamünaleyküm.
Spike planted.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kanka sen ne yapıyorsun?
Deş atacağım. Abla önü beni blokladın ya.
Ben çok kötü oynuyorum.
Bir de bana troll dersin abla ya.
Kanka bronzum, kendine gel.
Niye kızıyorsun abla, Allah Allah. Utandırdınız beni zaten orada.
Utan yani, immosun çünkü.
Kendime kanıtlayacağım size, bekleyin.
Allah için sus bak, kaç kaç turdur susuyorum, sus.
Helal be oğlum.
Ha, at şöyle belaları, göster bize immolunu, bizi yerin dibine sok ya.
<laughs> Bu videoda immo hesapla gümüşlerin lobisine gireceğim. Önce trolleyeceğim, sonra da taşıyacağım. Bu arada izleyenlerin birçoğu abone olmuyor. Videolarım hoşunuza gidiyorsa like atıp abone olursanız çok sevinirim. Hop dur bakalım. Dur dur dur. Sakin ol. Sizlere hesap.com.tr ile birlikte 1600 TL değerinde VP hediye ediyoruz. Katılmak için açıklamadaki referans linkinden siteye kayıt olabilirsiniz. Ayrıca en ucuz ve güvenilir VP satın almak isterseniz benim linkimle kayıt olup VP alabilirsiniz. İyi seyirler.
Aa, anam immo geldi.
Selamünaleyküm. Beyler atmayın da girelim lan.
Aleykümselam, bizi buslamaya mı geldin?
Atmayın da girelim lan.
Başlat başlat, bizi buslayacak.
Atmayın girelim. <laughs>
Kanka bronzuz.
Allah'ına kurban olurum senin.
Kanka sakin la oğlum, immo la alt tarafı. İmmo 1-1 ha. İmmo 3 falan da değil.
Kanka bronzuz ama.
Kardeşim ben radyantım ha.
Kanka ooo güzel o zaman, direkt winledik ya.
He, uyurken radyantım, uyanınca bir bakıyorum yine bu eloda kalmışım ya.
Oğlum fena troll olacak ya. Bana fena sövecekler bence bu arada. Biraz geç buluyor bu arada. Bir 3-4 dakika falan buluyor genelde ama.
<laughs> Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Acaba neden?
Sen adam vur da bizim için başka <laughs> problem yok.
Kanka sadece benim vurmamla olmayacak ama bak. Radiant'ım dedin, geliyorum.
Ben de vururum. Rahat ol ya, hallederiz.
Hallederiz hallederiz, sıkıntı yok. Aha buldu, vallahi buldu.
Rahat ol toprağı. Aa, buldu.
Ben jet alıyorum izninizle.
Tabii ki ben de Reyna alıyorum izninizle.
Tabii ki. İzinle oynuyoruz abi.
Ama siz niye kendi aranıza karar verdiniz ki? Belki Begüm alacak.
İzninizle diyoruz ya.
Ablacım, ablacım adam
Belki ben alacağım.
Belki Begüm alacak.
Radiant'ım diyor, ben de immoyum.
Ya bir Radiant'la bir Immo'ya boost atacaksınız. Kendinizi bir Reyna'yı çok görmeyin.
Yani doğru söylüyor.
Ekran kaydı açıldı mı? Açıldı. Tamam, güzel.
Ne yapacaksın ekran kaydını?
Kanka beni video mu çıkaracaksın?
YouTube'a video çıktı işte.
Vallahi mı diyorsun? Ama kaç abonem var?
130 çok abonem var.
Oy oğlum 130 kişidir yani. 130 kişiyi bir arada gördün mü sen hiç?
130 kişi bir arada çok gördüm ya.
Evet işte okula gidince görüyorduk.
He. Tamam işte o kadar kalabalık yani.
Yo değil.
<laughs>
Karşıya ne attı? Bronz attı, plat attı, gold attı, gümüş attı, gold attı.
Ne?
Aa niye böyle attı lan?
Karşı takımın...
Ga.
Omen'ı buslamaya çıkmışlar onlardan.
Abla siz de beni boostlayacaksınız.
Yok sen bizi buslayacaksın.
Yok estağfurullah.
Yok, ben hepinizi boostlayacağım.
Doğru, adam radyant. Arkadaşlar çok trollediğimi aşırı belli etmemem lazım. Yavaş yavaş anlayacaklar troll olduğumu. Beyler geçmiş olsun. <laughs> Kanka asıl sana geçmiş olsun. Senin daha haberin yok ama ben seni trolleyeceğim şimdi. Oğlum niye öyle yazdın adama kanka?
Sana alkış yok Aleyküm üstüne.
Belki kötü oynayabilirim. Oğlum biz 4 kız mıyız lan?
Tamam bekliyorum.
Aa galiba. Ya da ben bir yerden ses duyuyorum.
Lan 30 yerden konuşma, dur çok ses geldi. A var, A var.
Evet abi.
A geliyorlar, A geliyorlar. Ben B'ye gideceğim o yüzden.
Geldik geldik geldik.
B'de lurk olabilir ama girmiyorlar galiba ya.
Girdiler.
Plant aldı.
Spike planted.
Girsinler ya, olsun, ben burada takılacağım birazcık. Hatta şöyle bir şey yapacağım. Orb alayım. Aldım mı orb bak? Geldim geldim, dayanın.
Aa kör oldum.
Evet geldim ben, dayanın siz. Arkalayacağım. Bıçak atacağım arkalayıp. Hazır mıyız?
Kör oldum.
Lan Radiant'a bak, Radiant'a bak.
Aha!
One enemy remaining. Last player
Videoyu çok kısa bölüyorum. Sizlere işinize yarayabilecek bir uygulamadan bahsedeceğim. LagoFast uygulaması pinginizi düşürmeye ve FPS'inizi arttırmaya yarayabilen bir uygulama. Şu anda ekranda uygulama açıkken aldığım FPS değerlerini görüyorsunuz. Burada da uygulama kapalıyken aldığım FPS değerlerini görüyorsunuz. Aynı şekilde bunlar da uygulama açıkken ve kapalıyken aldığım pingler. Ayrıca uygulamada oyunu 4-3 yapma özelliği mevcut. Soldaki ekran 16:9, sağdaki ekran 4-3. Bu arada istediğiniz bir uygulamaya istediğiniz bir serverdan giriş yapabiliyorsunuz. Burada da bir sürü oyun ve uygulama mevcut. Bu sekmeden FPS artışı modunu açabilirsiniz. Buradan da istediğiniz sunucuya bağlanıp herhangi bir oyuna ya da uygulamaya girebilirsiniz. İndiren herkes 3 saatlik deneme sürümü kazanıyor. Ekstra olarak uygulamanın pro modelini denemek isterseniz Rheia koduyla %30 indirim kazanabilirsiniz.
standing.
Kanka main de sağda galiba.
Don't rush me.
Sağda sağda. <laughs>
Şerif yana yana
Ente. Tamam şimdi Jet öyle kolay değil, Jet sattı. Evet, benim işim burada maçı satmak zaten. Siz bunu bilmiyorsunuz ama birazdan öğreneceksiniz. Takım çekti. Takım forsladı. La niye çekiyorsunuz? Bence çekmeyin, kaybederiz bak yoksa.
Anakayım 5 mid.
Oğlum niye pikledin oradan ya?
105 Reyna.
Kızalım kızalım.
87.
Aramızda biraz gerginlik oluşsun arkadaşlar. Bir dakika, short geliyor. Short geldi, short geldi. Bakamayacağım ben, silahım yok. Aa, midde adam var. Vermeyeceğim infosunu ama. <laughs> Haritada göründü zaten.
Nexus solum var.
Aha, trollemenin vakti geldi. Hazır mıyız?
Player standing.
Body atanayım. Hop. Hop, selamünaleyküm.
Spike planted.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
Kanka sen ne yapıyorsun?
<laughs>
Niye söylüyorsun şu an?
Yapma lan.
Lan oğlum. <laughs>
Oğlum yeni gümüşe çıktım, yapma lan, eksi yemek.
Of lan ne oldu? Kanka mousepad bitti.
Oğlum adamın ayaklarını niye tarıyorsun?
Mousepad bitti. Mousepad bitti. Küçük mousepad'le oynuyorum ben de. Yapacak bir şey yok. Adamlar full çekmişti zaten ya. Şeyin de silahın mermisi yokmuş, vuramadım. Oğlum herkes durdu lan yerinde. Yazışıyorlar özelden. Özelden yazışıyorlar bu çocuk troll diye. Hayır. Bak biri yarımız çekiyor, yarımız çekmiyor. Bence böyle oynamayalım ama. Ben çekmiyorum.
B.
B geliyor. B geliyorsa A gidelim be. Ha? Mid var. Kanka vuramadım. Arkadaşlar biraz kafaya cross koyacağım bronze.
78 Reyna.
Geldi geldi geldi, arkan geldi.
Last player standing.
Ah lan oğlum. Her yerde adam var. Kaçalım. Hayır hayır. <laughs> Arkadaşlar arada böyle vurmam lazım ki trolledim çok anlamasın oğlum. Tamam tamam, çok iyi. NT'ye koyduk ya. Şimdi ben operatör çekeyim, A'ya gideyim bence.
Sen istediğin gibi oyuna kazanak da.
Tamam tamam. Bana ama trollüyormuşum gibi muamele yaptınız orada.
Bana bir asil istesene.
Niye öyle yaptınız?
Öyleydi çünkü kanka.
Ama ablam mousepad'im bitti dedim ya. İnanmadın mı?
Hayır.
Ben niye trolleyeyim, gözünüzü seveyim.
Lara bir vandal iste.
Trollesem immo hesapla mı gelirim? Zaten immo birim. Rank düşeceğim. 0 puanım. Kazanayım da puan kazanayım diye şey yaptım. Düşük hesaplarla girdim. Bence çok inandırıcı oldum bu arada. <laughs> Operatörü sattım bu arada. Çaktırmayın. A geliyor beyler arkadaşlar. 4 mid 1 A. Tejo A main'de. A main'de hala adam var. A, short geldi, short geldi. Kaç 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 kaç. Heaven'a çıkıyorum. Bizim adam piklesin, bizim adama smoke atacağım. Dur kanka dur, pikleme dur. Kursunlar, bekle, beraber oynayalım. Yine bir Rheia videosu, yine motor geçiyor. Nereye gittiler?
Dönüyor olabilirler. Mid'de ses vardı.
Bir de bakalım şöyle bir.
Mid.
Aa, mid'i kaldırdı. Ben A main'de hala Tejo'nun olduğunu düşünüyorum. Bakalım var mıymış? Yokmuş. A, Tejo mid'de. Geliyorum geliyorum, bekleyin.
It's you and me.
Geldim Nexus kanka. Bendesin, rahat ol. Sen onu vurursun zaten. Enti. Gelin gelin pushlayalım adamlara. Oraya smoke attım. Yok burada, backside backside.
Love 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 love.
One enemy remaining.
Helal. O da burada lan galiba. Helal lan sana. Güzel güzel. Ama kimse konuşmamaya başladı, farkında mısınız o trollümden sonra? Benden direkt soğudular abi. Direkt böyle sildiler beni.
Evet.
Efendim.
Bana az önceki silahtan atar mısın?
Bende bu var, bir de bu var.
Teşekkür ederim.
Rica ederim abla, ne demek.
Al bu ağacı, ne yapıyorsan yap.
La ona niye attın abla benden alıp? O benden istemiyor mu?
Ben ona sürpriz yapmak için götürdüm.
Bilmiyordum ki olduğunu.
Ha.
Ya dedim ya al bu ağacı bilmem ne yap.
He. Ama bu kadar kavga etmeyin abi. Bırakın gelsinler bize. Avantajımız var zaten. Smoke'tan vurayım mı? Aynen vurdum. Bence A'daki duvarı bekliyor olabilir arkadaşlar. B'de duvar var, A'da da var. Top mid'den adam çıktı. İki top mid var. Helal sana Reyna. Beni şey izliyor. Kim izliyor? Deadlock izliyor.
A'a dönüyorlar galiba.
Şöyle şuraya çıkalım. Burada biraz bekleyin. Deadlock hala beni izliyor lan. Şu an herhangi bir atan bekliyor derken çıktı gitti. Bekleyelim. Adamların 30 saniyesi kaldı. A geldi, A geldi. Bekle, vurmuyorum, vurmuyorum. Bekleyin, göstermeyin.
Spike mi?
Spike down mid.
Vurdum onu.
One enemy remaining.
Top mid'de. Helal. Çok iyisiniz be.
Elinize sağlık.
Vallahi çok üzüldüm bana troll dediğiniz için ya. Kendime kanıtlayacağım size, bekleyin. Oğlum kimsenin umurunda değilim. Neyse sizin umurunduzdayım en azından. Bu videoyu izleyenlerin umurundayım abi. <laughs> Oğlum beni takmıyorlar, bir kere yanlışlıkla ayaklarına sıktım adamların diye. Abla sen buraya duvar at, ben short'u tutacağım.
B duvara kırdılar.
B'ye geliyorum o zaman ben. Bence B'de bu arada oyun short olacak da.
Gelme.
Ama kanka deadlock bıraktı, benim de bırakmam lazım. Tek vururlar beni yoksa. Hop bahanemizi uydurduk var. Ha, Sage B'ye gitti, Sage B'ye gitti. Ama 2-3 tane short vardı bu arada. Dikkat edelim ona. Yalan info bu arada. <laughs> Nice. Mid'de mid'de sonuncu.
One remaining.
Gel kanka.
B.
Vur vur. Kanka kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Elim.
Helal be. Şimdi arkadaşlar benim bir 10 sona kalmam lazım.
Bana ağaç atsana.
Atayım kanka gel. Al benden olsun hatta.
Eyvallah.
Siz bana kötü davranırsınız ama ben sana işte öyle kendimden drop atarım. Videoyu ne zaman yayınlayacaksın?
Bakarız ya, uğraşamam editiyle falan. Editiyle uğraşacak birini bulayım öyle.
Arkadaşlar B ile AFK. Benim hemen geliyorum. Bir AFK kalmam lazım. Hemen geliyorum.
Burası A.
Tamam abla, ben bir AFK'yim, geliyorum ben, bekleyin. Bekliyoruz. Aa, revive attı. Geldim. Ne yapıyorlar? Geldim Reyna, dayan dayan dayan. Reyna'ya trollemem lazım birazcık. Bloklayacağım Reyna'yı. Geliyorum, ben de pikleyeceğim. Pikliyorum pikliyorum. Kanka dur. Kanka buradan kaçalım bence. Reyna'nın yanından ayrılmayacağım.
Sage'de 70.
Biraz bloklamaya çalışacağım Reyna'yı. Geldim geldim.
80 ISO.
Kanka ya.
Last player standing.
Güzel oldu güzel oldu, tamam. Trade'ini alamadık Reyna'nın. Şu an skor tablosu bu şekilde.
Başladı.
Bence sağlam trollüyoruz şu an.
Spike plant.
<laughs> Chat'e bir şey yazacağım. Biraz utandım orada ayaklarına
Ya.
Ağaç istesene.
sıktığım için bana.
Kendim.
Bir dakika dur, al kanka. Troll dediniz. Özür dilerim onun için.
Sage satiste.
Biraz mikrofon basmayacağım arkadaşlar. Oğlum kimse umursamadı yine beni lan.
Metini bile ha. Eyvallah.
B geliyor. A'da oturalım. Şurada AFK kalabiliriz. Çok fena giriyorlar A'ya.
Hızlı yardım.
Oğlum bizim Reyna herkesi vuruyor zaten, baksanıza. Buradaki duvar ne böyle? Eyvallah sağ ol, güzel duvar. Deş atacağım. Abla önü beni blokladın ya.
Tutuldu tutuldu ikisi de.
Sağında biri Dilara.
Geliyorum geliyorum. Helal abla oynayın, helal ablamlar, helal ablamlar.
One enemy remaining.
Çok iyisiniz ablamlar.
Last player standing.
Oo!
Ben çok kötü oynuyorum. Şu an onu anlamadım.
Bir de bana troll dersin abla ya.
Kanka bronzum, kendine gel. Beni sinirlendirme.
Tamam ama ben orada. Tamam özür dilerim, niye kızıyorsun abla, Allah Allah. Utandırdınız beni zaten orada.
Utan yani, immosun çünkü.
Tamam bu kadar üzerime gelmene gerek yok. Arkadaşlar bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Başlıyoruz. Hadi bakalım let's go, aç sesi.
Jet is orada.
Mid.
Vurduk onu, çok güzel. Tamam, hepsi A main'de bu arada, ben size söyleyeyim. Heaven'a çıkıyoruz hemen. Dönüyorlar bence bu arada. Arkadaşlar şimdi şöyle bir update atacağım.
Bir tane mi var sanki?
Ben birinin sesini duydum.
Aa!
Bana bir şey deme.
Ne yapıyorsun oğlum?
Omanın canı az.
Ya oğlum aşağıda kendime smoke atacaktım, atamadım onu. Operatör alsak mı arkadaşlar ya?
Bir daha Vandal.
Almayalım operatörü ya da ya, vazgeçtim. Çünkü neden biliyor musunuz? Adamların ISO'su var, Tejo drone'u var, Omen flash'ı var, Reyna flash'ı var.
Şunu alsana bana.
Bayağı sıkıntı. Beni oynatmazlar muhtemelen. O yüzden biz Vandal'dan devam edelim. Ama ne yapalım biliyor musunuz? B main'e pikleyelim. Böyle dik duvar atar mısın? Arkasına geçeyim. Fake olsun.
Wall yok, wall yok.
He tamam. Olsun. Buraya gelmeyecekler galiba ya. Aynen buraya gelmiyorlar. Dönecekler mi de? Cross koyalım gel. Vurdum, çok güzel. Bir tane daha var burada. Biri burada, biri plant alıyor.
A kuruyor.
Spike planted.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gel buraya.
One enemy remaining.
Eşek olmanın nereye gidiyorsun? Kapıyı kapattı. Belki kapıdan gelmiş olabilir. Heaven'a geldi, Heaven'a geldi.
Şarapta olabilir.
Burada duydum lan ben onu. Oğlum. Doğru duymuşum oğlum, baksana. <laughs> Dedim adam ne kadar rahat. Eyvallah abla, teşekkür ederim. Sen beni toksitlemedin, bu maçı kazanacağız. Bir round ayaklarına sıktım adamın diye utan mutan bir şeyler dedi.
Bora drop çıkar mısın ya? Para yok.
Para yok ki.
Drop ben atarım da benden istemedi. Abla ben asist atarım abla.
Yok yok.
Abla tamam, oyun oynuyoruz ya, kavga etmeye gerek yok.
Ama bir şey demedim.
Tamam 5 kişi var midde. 4 kişi var. <laughs> Claw'la fena aramız gerildi bu arada. <laughs> Lan dur.
Hello.
Vurduk bir. Market var. Onu da vurduk, çok güzel. Onu da vurduk, çok güzel.
One enemy remaining.
Bir tane sol yakında olabilir. Şöyle bir smoke atalım. Sola bakacağım. Aynen öyle, let's go. Hadi Clove abla şimdi konuş. Şimdi konuş Clove abla hadi. Arkadaşlar bu arada bu tarz videolarda takımda kimseyi hani ailevi küfür ya da ne bileyim işte kişisel abartılı küfürler eden insanlar dışında kimseye kızmayın abi. Çünkü bu insanlar da benim immo olduğumu görerek bu maça giriyor. Yani haklılar, öyle kötü oynadığımı gördüğünde öyle laf atması normal. Çünkü yani kötü bir oynayışım değildi aslında. Trollediğim belliydi <laughs> birazcık. Hani o yüzden kimseye kızmanıza gerek yok. Abla sen bunu attın ama buradan adam gelmez herhalde.
Ana bu ne?
A bomboş, A bomboş. Ultimizi açalım son el zaten.
Sage duvar at.
Base'den açılıyorum. Çok iyi vurduk onu.
One enemy remaining.
Fena kötü attım bu arada bıçakları. Çok iyi, nice. Evet, Reyna'ya yaklaştık. Bir kili kaldı aramızda. Ne yapalım, nereye gidelim? Siz verin taktikleri. Ben trollüyorum diye kızıyorsunuz bana sonra.
Taktik maktik yok.
O zaman gel B'ye. Reyna gel gel B'ye gidelim. Hemen şöyle attım deşimizi. Kimse yok. Backside'e bakmayacağım ya.
Jet tek başına girdi saydı ama.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, gel. Arkadaşlar fena sızacağım buradan. Dayan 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 bekle. Abla ne yaptınız lan? Bekle vuruyorum.
Nereden geldiğini anlamadım Reyna.
Biri main'de. Main market, main market. Bekle vuracağım ben.
One enemy remaining.
Ne yapıyorsun Reyna ya?
Aw, thought you'd try harder.
<laughs> Eyvallah. Şerif'i ver bakayım.
Sage 105 vurmuşum.
Hop tak.
Kim çaldı?
Abla ben çalmadım.
Ben özür dilerim.
Tamam sen çalabilirsin.
Abla ondan özür dileme, o toksikliyor sonra bak.
Sıkıntı yok.
Jet, Bulldog'unda ne var be?
Yo. Hiç de bile toksik olan sensin.
Sen bana özel abla o zaman. Ben ne yaptım ya?
Evet. Evet bana özel.
Bulldog'unda ne var Bulldog'unda?
Allah Allah, ben ne yaptım ya? Bir kere kötü oynadım sadece. Mousepad'im yetmedi, döndüremedim mouse'u. Al bir tane mousepad yapayım.
Tamam tamam Allah için sus. Bak kaç kaç turdur susuyorum. Sus artık. Özür dilerim tamam mı? Sus.
Tamam abla, ben de özür dilerim.
Sen neyin shift'ini basıyorsun orba aldıktan sonra?
<laughs> Çok gergin ha bu arada şu an. Aa bir de duvar atmış. Tamam dönelim bari sayda. Bir şey diyeceğim, Nexus Nexus altıma duvar atar mısın? Marshall'la vurayım Heaven'dakileri. Gel gel buraya duvar atsana. Yolla yolla.
One down.
Vurdum, Heaven var.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun oğlum? Hop dash attık. Çok güzel.
One enemy remaining.
Ace atabilir miyim? Bir dakika dur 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 dur. Sakin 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 sakin. Hop.
A.
Woohoo, let's go.
Sen ne yapıyorsun?
Trollüyorsun dedim bana. Ben de oturuşumu değiştirdim.
Yok sana demedim, dur.
Ha, pardon abla.
<laughs> Çıkmayın hiçbir yere.
La adama yardım etsenize.
Spike.
Basacağız.
Yine duvar atar mısın? Heaven yok bu sefer.
30.
Vurdum Heaven'ı. Ama bak görüyorsun değil mi taktiğin güzelliğini?
Arka var.
Dur abla girme önden tek başına. Reyna gel side'e girek.
Arka var oğlum.
La boş ver arkaya vururuz ya.
Top mid'de ses duydum.
Ben Heaven'a bakıyorum. Siz yürüsenize side'e. Benim canım az çünkü.
Last player standing.
Ya side Heaven var. Enti enti. Reyna biraz sattı bence.
Bekleyin ağaca yürüyorum. Bekleyin bekleyin ağaca yürüyorum.
Doğru. Abla haklısın abla. Reyna'ya toksiklememiz lazım.
Gitti shift bastı. Sözde adamları arkalayacak.
Haklısın. Vallahi haklısın sonuna kadar.
Gitti öldü.
Arkaya Reyna, işte Clone şeyin bakması lazım. Deadlone. Sen niye bakıyorsun?
Trollüm kanka ben.
Belli zaten. Abla buna da sövsene, trolledi bak.
Mal.
Aa, o zaman şöyle bir şey yapacağım. Hazır mıyız? Şöyle güzel bir updraft. Çok güzel vurduk. Kaçıyoruz hemen. Bak skill atıyorlar full. Gelin pikleyelim. 3, 2, 5. Sol yakında bence adam var. Gel gel gel. Oğlum oraya da bakın la ama.
Pazarın orada.
Vurduk onu çok güzel. Ay öleceğim. Pikleyeyim ya. Çok güzel.
One enemy remaining.
Main olabilir. Main de. İkinci ace geliyor. Helal be oğlum Rheia.
Ha, at şöyle belaları, göster bize immolunu, bizi yerin dibine sok ya.
Eyvallah. <laughs> Ben var ya sırf Clove abla bana sövdüğü için oynuyorum. Yoksa var ya.
Doğruyu söyle, ilk başta trole mi geldin?
Lan ne trollüne geleceğim adam. Ayağını sıktım.
İlk başta diyorum.
Mousepad yetmedi. Mousepad, mousepad. Görmedim, mouse'u döndüremedim. Dümdüz sıktım adama ya. Allah Allah hala trollüyorsun. 27 vurmuşum ya.
Nasıl kuruluyor, nasıl kuruluyor?
Vurdum abla, gelin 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 gelin. Gel gel gel.
Attım körü.
Çok iyi aldık saydı.
Kapat kapıyı.
Heaven'da pushlama işi burası. Oo aman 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 çok sıkıntı. Bir dakika ben niye kör oldum kanka?
Kırdım sonun kalk.
Yok yok.
Nereye harcadın ablam ya?
Bir tane vardı. Reyna ne yapıyorsun sen?
Oo, helal takım. Short girebilir miyiz? Bu ne oğlum? Bu nasıl slow? Aa, valla B açılmış abla, hiç trap atmıyorsun ya. Bakalım buraya. Gelin gelin short gelin, short gelin. Ne olur short gelin. Abla smoke lazım.
Arka.
Hop. Rheia pick.
Vurdum.
Burada. Burada. Lan oğlum ya. Aynen kanka yaptın şovunu. Hatta aynen Rheia yaptın şovunu kanka. Sensin sensin. Bir tane daha flash, bir tane daha flash. Pikledin, vurdun. Helal lan sana. Gelin gelin B'ye girelim. Lan koş koş koş. Oo, fena bir şey oldu burada.
Koşuşa bak.
Hazır mıyız? Oo, oğlum bunlar hile açtı bence.
Last player standing.
Ana ne?
Abla niye vurmuyor adam önünde pikliyor sana 2 saattir. <laughs> Yerler değişti, yerler değişti. A girebilir miyiz?
Ya.
A girebilir miyiz? Lütfen side'e gelin hadi let's go. Abla smoke atar mısın? AFK kaldı ya.
It's you and me.
Aha. Sıkıntı yok, sıkıntı yok gel.
Aha büyük fight.
At abla smoke'ları.
Hayır. Ya oğlum neyse, revive var, sıkıntı yok. Oo aman aman aman. Büyük sıkıntı, büyük sıkıntı, büyük sıkıntı. Sıkıntı büyük. Nexus abi revive'lar mısın? Ne <laughs> ya gitti Reyna'yı revive'ladı ya. Arkadaş farkı var burada abi. Adam arkadaşını revive'ladı. Short vurdu. Short, arka arka.
Arka var.
Nice. Ha, short değilmiş bu arada. Arka. Ne yapıyor? Ne yapıyor oğlum? Reyna sen de var ya. Önünde duran adamları vuruyor kanka ancak.
Evet ya, yoksa vuramıyorum kanka. Ben normalde oyun oynamayı bilmiyorum da beni bu Claw zorla başlattı oyuna.
Neyse, videoyu ne zaman açacaksın? Ama başla sen de.
Ya yürü git.
Başlattıysa zorla bir bildiği vardır. Hop şöyle bir taktik yapacağız. Hazır mıyız? Böyle çıktık. Hop. Ha. Peekle lan, bir daha peekle lan. Ne olur peekle. Ya oğlum ya. Underhaven, Underhaven, Underhaven. Dönsene buradan. Gel gel dön. Hepsi burada. Muhtemelen. Şimdi arka varsa onu vuracağız. Trap'imiz yok çünkü B'de. Muhtemelen açılmıştır.
Dilara AFK kalma.
Abla abla şuraya bak abla.
Yok harcadım.
Vurduk, çok güzel. Can var mı Nexus abi? Gel gel gel. Smoke içinden çıkar. Site yok bence. Vurduk onu.
Geldi sayına.
Vurduk onu da. Lan CT operatör burada. Revive var, kaldırabilir onu. Aynen öyle kaldırdı. Helal lan. Helal lan takım. Çok iyisiniz lan. Helal be. Evet, teşekkür ederim <laughs> arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için. Like atıp abone olmayı unutmayın. Takım bayağı iyiydi. Takım bayağı iyiydi. Alo.
Alo.
Ben çıkıyorum abiler ablalar.
Allah'a emanet.
Ben bir şey diyeceğim size. Ben video çekiyordum da.